Arkadaşlar profil atladım. Yani seviye atladım. Level seviye işte. Dragon'u döveceğim. Döveceğim. Herhalde Dragon değil ki. Adı bir kere denemiştim. İmkansızken. Evet arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar like sayısı azalıyor. Like atıp abone olmayı asla unutmayınız. Yoldan araba sesleri, motor sesleri geçebiliyor. Babam telefon. Yuh be. Pardon yuh be. Adama bak ya. Hafif hafif gidiyor canım ama. Bu sopayı almayı çok istiyorum. Şu DC'yi alacağım. Evet, yendim.
Hasan! Ne var gel orada?
Seni yeneceğim artık. Seni yeneceğim. Anladın mı? Ha, al.
Ardı ardına aynı hamleyi vuruyor. Tamam bak ya. Etkisiz kaldım. Of. O sopayı istiyorum ya. Harbi istiyorum o sopayı ya. Al sana. O hamle hiç ama hiç ummazdım ya. Hiç ummazdım. Ölmedi. Ve kazanan gölge oldu arkadaşlar. Müthiş bir oyunla kazandım. Bu videoyu biraz kısa tutacağım. 2774 epey de vardı ya. Bir tane de şurada dövebilirsek bir adam dövelim. Beni yendiğine inanamıyorum. Hermit buraya hiçbir şeysiz geldi ve doğudaki en iyi dövüş okulunu inşa etti. Belki de kendi okulumu açarsam öğrenmem gereken ders tevazudur. Ama bilmem ne bilmem ne. Şunu da yeneyim de kapatayım. Roko. Seni de kanlar içine bulayacağım. Arkadaşlar bu videoyla alakasız ama yine de söyleyeyim. Şu Minecraft serüveni var ya. Onda mutlaka yorum yapın arkadaşlar bak. Soldaki hız yolu, sağdaki akıl yolu. Akılla hızı karıştırmayın araya yani. Hangisi yener karıştırmayın. Biri kapalı, bir tahmin atın kafanızdan. Bakalım kimler şanslı. Kafanızdan da mesaj.
Bazıları da oyunu neyle oynuyorsun diyor. Arkadaşlar, Samsung Galaxy Tab 4 ile oynuyorum. Ama ileride telefonla da oynama ihtimalim olacaktır belki. Evet. Oh, video yine 10 dakikaya varacak. Arkadaşlar, ben de videoyu kısa tutmaya çalışıyorum her videoyu. Siz söyleyin, kısa mı olsun uzun mu? Zaten video da bitti bitecek. Şunu alttan iki tane daha indirivereyim. Evet arkadaşlar. Video bitti. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.